Herkese merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizlere AYT'nin öneminden, AYT'ye nasıl çalışabiliriz biraz bunlardan bahsedeceğim. Artık Mart ayındayız. İlk dönem bitti, ikinci dönem başladı ve yavaş yavaş da AYT çalışmalarına başladık. Peki bu AYT'nin önemi ne? Biraz bunlardan bahsedeyim ki öncelikle. TYT sınavı böyle çok sabitlenmeyen bir sınav. Aslında bir denemede çok yüksek yaparken bir denemede çok düşük net yapabilirsiniz. Yorum ağırlıklı olduğu için de TYT böyle çok sabitlenmez. Bir dengesi yoktur açıkçası TYT'nin. Bu TYT sınavını toparlamak için çok güzel bir fırsat AYT sınavı. AYT sınavı daha çok bilgi ağırlıklı olduğu için aşağı yukarı netleriniz aynıdır. Yani bilgi kattıkça kendinize netleriniz artar. Çok aşırı bir düşüş yaşamazsınız istisna durumlar hariç. Ve herkes TYT'ye daha çok yönelirken, yani TYT konularımı bitireyim, orada çok eksiğim, daha AYT'ye başlamayayım deyince AYT'yi kimse önemsemiyor ve asıl fark atabilecekleri sınavı kaçırmış oluyorlar. AYT gerçekten çok büyük fark atabileceğiniz bir sınav. Mesela ben TYT'de 86.000'e girmişken AYT'de bunu 27.000'e çektim. Normalde bu kadar çok fark atılmıyor ama gerçekten iyi çalışırsanız ve gerçekten yoğunlaşırsanız bu konuya çok güzel farklar atabilirsiniz ve istediğiniz üniversiteye de gidebilirsiniz. Ayrıca TYT böyle daha çok yorum ağırlıklıyken AYT biraz daha kalıp ağırlıklıdır. Kalıp sorular vardır. Mesela AYT sınavında ben bir soruyu hiç çözemedim. Yani işlemlerini bilmiyordum ve çok hakim olmadığım bir konuydu. Ama sürekli denemelerden gördüğümle o soruyu biraz kafamda tarttım ve doğru seçeneği hiç işlem yapmadan buldum. Bu da biraz kalıp olmasından dolayı, yani AYT daha çok kalıp olduğu için daha rahat çözebileceğiniz bir sınav aslında. Yani kısacası gözünüzde büyütmeyip çok iyi bir şekilde, programlı bir şekilde çalışırsanız yapamayacağınız bir sınav değil. Hatta size çok daha büyük katkısı olacak bir sınav. Şimdi biraz nasıl çalışabiliriz bunlardan bahsedeyim. Bu konuda ilk önce kendim ne yaptım bunlardan bahsedeceğim. Bunun yanında da işte siz neler yapabilirsiniz, bana hangisi daha iyi geldi bunlardan bahsedeceğim. İlk öncelikle 11. sınıfta. 11. sınıfta ben hiç TYT'ye ya da üniversite sınavına yönelik bir çalışma hiç yapmadım. Sadece 11. sınıfta 11. sınıf konularıma yöneldim. Onları iyi kavramaya çalıştım. Zaten kendi alanıma yöneldiğim bir sınıf olduğu için bu benim için çok daha keyifli oldu diyebilirim. İşte çok soruyorlar işte 11. sınıfta çalıştım mı, ne kadar deneme çözüyordum vesaire falan diye. Ben 11. sınıfta hiç denemenin D'sini bile bilmiyordum. Yani hiç bir çalışmam yoktu, hiçbir kendimi denemem yoktu. Sadece 11. sınıf konularıma yöneldim ve onları iyi bir şekilde öğrendim. Çünkü aslında o da bir üniversite sınavına hazırlıktı benim için. Bu konuları öğrenmem bana da ayrı bir katkısı oluyordu. Şimdi 12. sınıfta TYT çalışırken 12. sınıf konularımı hiç boşlamadım. Arkadaşlarımda özellikle bunu görüyordum.
TYT'yi bitireyim, TYT konularım yetişmeyecek diye diye 12. sınıf konularını boşladıkları veya sadece ders zamanında öğrenip sınav zamanında çalıştıkları oluyordu. Bunu biraz dengelemek gerekiyor aslında. TYT'yi abanıp 12. sınıfları boşlamak yerine böyle onun dengesini kurup hatta 12. sınıfta yeni konular gördüğünüz için biraz daha ağırlık gösterebilirsiniz. Açıkçası TYT'de başarılı bir insan değildim. Hani başından beri, 12. sınıfın başından beri TYT'de çok başarılı bir insan değildim. Ama yine de böyle TYT, TYT diye yiyip bitirmedim. Kendime güvendiğim alanı da boşlamak istemedim. O yüzden bu dengeyi iyi sağlamanız gerekiyor. Hani bir yanda birine abanıp bir yanda birini boşlamak yerine o dengeyi sağlamanız gerekiyor. Aynı zamanda bir konuya çalışırken de bu dengeyi sağlamanız gerekiyor. Yani bildiğiniz konuya çalışmak yerine benim neyde ne kadar eksiğim var, hangisinde daha iyi olurum, bunu tartıp çalışmaya devam etmeniz gerekiyor. Ben derste öğrenen bir insandım. O yüzden işte derste notumu tutardım, dersi dinlerdim. Daha sonra eğer konuyu tekrar etmem gerekiyorsa tekrarımı yapardım. Etmem gerekmiyorsa direkt test çözmeye de devam ederdim. Benim çalışma masamın önünde böyle duvar gibi bir şey var aslında. Çalışma masasıyla birleşik. Yani belki görmüşsünüzdür videolarda. Oraya ben postitler yapıştırıyordum. Bu konu çalışırken unuttuğum, sürekli unuttuğum bir şey konu olabilir ya da formüller olabilir. Sürekli kafamın önünde bulunması için böyle postitler yapıştırıyordum. Böyle bazıları uzun oluyordu, bazıları kısa oluyordu. Uzunlar genellikle biyoloji hakkında oluyordu. Ama genelde şu tarz kısa, formüllü şeyler yapıyordum. Ayrıca motivasyon için de şöyle istediğim üniversiteyi ve sıralamasını yazmıştım. AYT böyle dediğim gibi bilgi ağırlıklı olduğu için formüller vardır, bilgiler vardır vesaire. Bunları öğrenebilmek için etrafa postitler yapıştırmak çok işinize yarıyor. İster istemez bir şeyleri öğreniyorsunuz, kafanda oturtturuyorsunuz. Ben belli bir süre bir formülü sürekli yazıyordum. Yani sürekli post-it'e batıp yazıyordum. Post-it'e bakıyorum, yazıyorum vesaire. Sonra zamanla onu alıştırmaya başladım kendime. Ders özelinde biraz tavsiye verecek olursam ben matematikte konuyu dinledikten sonra hemen onun testini çözüyordum o konuyla ilgili. Zaten 2-3 test çözdükten sonra hangi konularda nasıl eksikleriniz var bunu görmüş oluyorsunuz. Eğer eksiğiniz varsa soru çözmeye devam edin. Eğer belli bir soru kalıbında eksiğiniz varsa onu da hani hocalarınıza çözdürün. Hocam ben burada nerede takılıyorum vesaire diye. Ki zaten bunu genel olarak aslında yapın. Hiçbir sorunuz boş kalmasın. Her sorunuzu mutlaka çözdürün hocalarınıza ya da işte o an kimden yardım alıyorsanız. Matematikte zaten belli başlı sorular oluyor. Belli başlı soru tarzları oluyor. İşte integral için sorular bellidir ya da işte olasılık için sorular bellidir vesaire vesaire. Bunları iyice çalıştır ve öğrendikten sonra çok kolay halledebiliyorsunuz. Ne yaptığınızı, ne yorum yapıp çözebileceğinizi anlıyorsunuz.
Bu konuda denemeler çok önemli oluyor. Özellikle matematiğe daha çok ağırlık verin derim ben. Denemeler çözün. Denemelerde yanlışlıkla doğru yapmış olsanız bile o soruları çözdürün. Kafanızda bir soru işareti kalmasın. Biraz sizin için belki yıpratıcı olacaktır bu dönem ama dişinizi sıkmanız gerekiyor. Ben bu çalışmayla özellikle o denemeleri hocalara çözdürmem sayesinde matematikte 39'a 0 yaptım. Bir tane sorumu hiç bilmiyordum çözümünü ve yorumladım, salladım ve doğru çıktı. Matematikte 39 net yapmam böyle gerçekten çok öne attı beni ve istediğim üniversiteme yerleşmeme sağlayan en temel şeylerden biri oldu. Hatta ben edebiyattan da çözmüştüm. Edebiyattan işte 5 doğrum 1 yanlışım mı vardı? Başka eşit ağırlıkla ilgili hiçbir şey çözmedim ve eşit ağırlıkta 29.000 sıralamaya girmiştim. Yani düşünün matematiğin o kadar önemli olduğunu. Bu süreçte dediğim gibi biraz yıpranacaksınız. Eğer matematiği sevmiyorsanız gerçekten size çile gibi gelecektir. Ben de sevmediğim derslere nasıl çalıştım burada da anlatacağım. Ama gerçekten önem vermeniz gerekiyor. Dişinizi sıkmanız gerekiyor. Az kaldı ama bu strese sokmasın. Sadece daha da planlı olmanız gerektiğinin vurgusunu kendinize yapın, hatırlatın. Her neyse, matematik belki sizin sevmediğiniz bir ders ama biyoloji de benim sevmediğim bir dersti. Biyoloji çalışmak gerçekten benim için işkenceydi ama 12. sınıfa kadar bir şekilde hallediyordum. İşte şundan geçeyim, şu kadar not alayım, bana yeter deyip deyip ilerliyordum. Ama 12. sınıfta bu böyle olmuyor. Yapmak zorundasınız. Hangi alanda olursanız olsun mecbur olduğunuz dersleri çözmek, çalışmak zorundasınız. Ben de böyle yaptım. Yine dersi derste dinliyordum, notlarımı alıyordum ama o bana yetmiyordu. Ayrıca eve kendim gidip konuyu tekrar baştan çalışıyordum. Konu anlatımlı kitaplarım vardı. Şöyle notlar çıkardım. Bu sadece AYT biyoloji notları, şu kadar. Gerçekten hiçbir şey bilmiyordum ve biyolojide aslında neye önem vermem gerektiğini de bilmiyordum. Çünkü her an her şeyden soru çıkabilirdi. Bir anda hiç bilmediğiniz bir şeyden soru çıkabilirdi. O yüzden böyle yine kısaltarak yazıyordum ama her detayını öğrenecek şekilde yazıyordum bu notları. O kadar özenle yaptım ki yani normalde ben not tutmam bu kadar. Notları da özenmem ama bunu hani öğreneyim, çalışayım diye o kadar özendim ki kıyamadım atmaya. Biyolojide mesela size nasıl not çıkardığımdan göstereyim. Aslında kamerada çok görünmüyor ama gösterebildiğim şekilde göstereceğim. Konu anlatımında bir başlığı okuyordum. Hani birkaç sayfa değil de böyle bir başlık, işte hücre zarını anlatan o paragrafı okuyordum böyle. Daha sonra oradan önemlileri çiziyordum okurken.
Okuduğumda kafamda oturtturup kendi cümlemi kurabiliyorsam kendi cümlemle yazıyordum notuma. Bazı bilgiler de vardı. Böyle kendi cümlemi kuramam, toparlayamam dediğim cümleleri de böyle baka baka ama biraz da yine kendim anlayacağım şekilde yazıyordum. Bazen resimler çiziyordum, oklar gösteriyordum. Mesela işte şöyle tablolar oluşturuyordum. Bitki konularında böyle şekiller çiziyordum kendimce anlayabileceğim şekilde. İşte önemli kelimeleri böyle farklı renklerle yazıyordum. Bu benim şu anlamda çok işime yaradı. Hem işte yazarak çalıştığım için kafamda daha iyi oturtturdum, daha iyi çalışabildim. Ve sınavdan önce böyle tek tek okuyabiliyordum. Hatta böyle sınavda bir takıldığım bir konu varsa hemen gidiyordum, kendi notuma bakıyordum. Ha bu böyleymiş, böyleymiş deyip çok elimde rahat konu anlatım gibi bir şey oldu bunlar. Soru çözerken de bu notları hep yanımda tutuyordum. Yani o konuyla ilgili olan sayfaları yanımda tutuyordum. Çözüyorum, çözüyorum. Bir yerde takıldım. Hemen notlarıma bakıyordum. Eğer test kitabında olup eksik olan notlar varsa notumda onu tamamlıyordum. Ya da tam tersine kendimi testle tamamlıyordum vesaire. İkinci kötü olduğum ders kimya. Biyolojiyi hiç anlamazdım. Onun bir tık iyi anladığım kimyaydı işte. Kimyada böyle not çıkarmıyordum. Sadece föylerimiz vardı. Onları böyle okuyordum hani takıldığım yerler olursa. Ama bol bol test çözüyordum. Yine eksiklerime yöneliyordum o konuda da. Kimyada biraz şey farklı oluyor. Teorik bilgisiyle işte işlem içeren bilgisi farklı oluyor. Kimyaya gerçekten nasıl çalıştığımı hatırlamıyorum. Nasıl çalıştıysam kimyayı fullemişim. Ama gerçekten çok soru çözdüğümü hatırlıyorum ve üstüne gittiğimi hatırlıyorum. Aslında her derste bunu böyle yaptım. Ama kimyadan ekstra böyle yaptığım spesifik bir şey yok sanırım. Kimyada gerçekten çok soru çözüyordum. Çok soru yani bu kadar. Fizik dersine de yine aynı şekilde kimya gibi bol soru, eksiklerime yönelerek gitti. Fizik dersinde bir artı yönüm şöyle oldu. 11. sınıfta ben okul kursuna gitmiştim ve okul kursunda tek gittiğim kurs fizik dersiydi. O gerçekten benim çok işime yaramıştı. 11. sınıf konuları hala aklımdaydı çalışırken. Aslında fen tarafına çalışırken önem vermeniz gereken bence kaynaklar. Kaynaklar seneden seneye göre değişir. Yani şu an benim kullandığım kaynaklar belki sizin işinize yarayamayabilir. O yüzden size bir kaynak önerisi yapamayacağım yani. Ama hocalarınız biliyordur. Yani soru tarzlarını bildiği için kaynaklarında ne kullanmanız gerektiğini biliyordur. Arkadaş çevreniz zaten az uz ortak kaynaklar aldığı için onlardan da biliyorsunuzdur. Denemeler çözdüğünüz için kendi kaynaklarınızı kendiniz de bulabilirsiniz. Soruları bu noktada gerçekten inceleyin. Yani sadece test kitabı çözmek için ya da test kitabı bitirmek için o kitabı bitirmeyin, çözmeyin. Gerçekten soruları sınava yönelik mi?
Bunu tartın. Yani boşuna zamanınızı tüketmeyin size yaramayacak test kaynaklarıyla. Denemeler şöyle, ben dershaneye gidiyordum. O yüzden her hafta tyt çözüyorduk biz 12. sınıfın başından beri. Daha sonra ikinci dönemden itibaren ayt denemelerine başladılar. Son sınava bir ay kala da bir ay boyunca işte bir gün tyt, bir gün ayt, bir gün tyt, bir gün ayt öyle denemeler yaptılar. Daha demin de dediğim gibi aslında denemelerde hiçbir soruyu atlamayın. Yani yanlışlıkla doğruyu bulmuş olsanız bile o sorunun nasıl çözülüyor, nasıl yapılıyor onu öğrenin mutlaka. Hiçbir soruyu sallamayın, yani bırakmayın. Hocalarınıza sorun. AYT'de bu kadar fark atabildiysem, AYT'de 67 net <laughs> yapabildiysem bu en büyük sebebi denemelerdir. Denemelere bu kadar önem vermem ve yoğunlaşmamdır. Eğer matematikte ekstradan zorlanıyorsanız matematik için ayrı denemeler de çözün. İşte ayt matematik denemeleri oluyor. Beğendiğiniz ve önerilen bir kaynak varsa ondan çözün. Ben yapamam işte zaten kötüydü matematiğim falan gibi düşünmeyin. Çalışın, yapacaksınız. Hiç kendinizi kasmayın, yapacaksınız, mutlaka yapacaksınız. Ayrıca ders çalışırken bence kendinize günlük değil de böyle haftalık hedefler koyun. Yani günlük hedefler koyduğunuzda işte o gün iyi hissetmeyebilirsiniz, o gün ani bir şey çıkar, ders çalışamayabilirsiniz vesaire. Hani kendinizi kötü hissedebilirsiniz, motivasyonunuz düşebilir. Ama haftayı bitirdiğinizde haftanın sonunda ya ben bu haftayı iyi bitirmişim, iyi dengelemişim diyebildiğinizde kendinizi iyi hissedeceksiniz bence. Haftalık dengemi kurabilmek için kendime şöyle bir şey yapıyordum. Şöyle günleri bölüyordum. Daha sonra buraya da işte okuduğum kitaplar ve notlar yazıyordum. Hani haftalığı genel olarak kapsayan. Burada işte o gün ne çalıştıysam veya ne çalışmak istiyorsam, hani illa sabahın köründe kalkıp bugün bunları bunları çalıştım diye yazmak zorunda değilsiniz. Hani gün sonunda da işte ben bugün şuna çalıştım, bugün şu soruyu çözdüm, şu kadar soru çözdüm yazabilirsiniz. Bunun çoğu sayfası kopmuş, o yüzden gösteremiyorum pek örnek ama haftanın sonunda bakacaksınız. İşte bu hafta neye çok çalışmışım, İşte dengelemiş miyim, şu dersten şu kadar çalışmış mıyım vesaire. Bir haftanızı böyle bir kağıda yazdığınızda kendiniz de o hafta boyunca ne yaptım, nasıl dengeyi kurmuşum bunu rahatça görebiliyorsunuz. Ve bir sonraki haftada işte ona göre kendiniz kafanızda bir planlama yapabiliyorsunuz. Sadece sevdiğim dersleri veya çalışmayı sevdiğim derslere yönelmeden genel olarak hepsine eşit derecede önem verdim. Bu benim gerçekten o anlamda çok işime yaradı. TYT'niz kötü olabilir veya TYT'niz şu an çok iyi olabilir. Hiçbir şekilde TYT'nize güvenmeyin.
Gerçekten güvenmeyin. Ben normalde yaptığım netlerden 15-20 net daha düşük yaptım tyt sınavında, gerçek sınavda. Ama AYT'm yine aynı net aralığındaydı ve onu toparlayabildim. AYT'yi yapabilirsiniz, yapacaksınız da. Fark atacağınız sınav bu olacak. Ben bu sınav sayesinde şu an olmak istediğim bölümde, olmak istediğim üniversitedeyim. Genel bir tavsiye veriyorum. Aslında bana sorsanız hani kaç saat çalışmalıyım, kaç soru çözmeliyim vesaire diye bunun bir cevabını veremem. Siz ne kadar eksikseniz, sizin ne kadar eksiğiniz varsa ona göre kendinizi dengeleyip ona göre soru çözmelisiniz. Ben burada derim 200 ama senin 300 çözmen gerekiyordur veya 100 çözmen gerekiyordur, konu çalışman gerekiyordur vesaire. Eksiğin ne varsa ona göre yönel. Eksiğini tamamlamaya çalış. Ayrıca motivasyonunuzu da iyi tutun. Denemeleriniz şu an belki artışta olmayabilir, belki durağan zamanlarınızdasınızdır, belki de düşüş zamanlarınızdasınızdır. Ama önemli olan o sınavda ne yaptığınız, sizde ne olan. Şimdiden söylemiş olayım, tyt sınavınızın kötü geçtiğini hissederseniz hiç bozmadan ayt sınavına çok güzel bir şekilde girin. AYT ile toparlayacaksınız çünkü. Yolun da sonu değil. Kendinizi çok strese sokmayın. Ama planlı programlı olur, boşlamayın. Ayrıca bir karantina döneminde olduğumuz için ayrıca bir stresliyiz. Yani hepimiz stresliyiz. Sizin üzerinizdeki baskı daha da bir streslidir. Ama kendinizi yıpratmayın bu konu hakkında. Yapabilirsiniz, kendinize güvenin. Ben yapabilirim dediğiniz sürece de yapacaksınız. Güveniyorum size. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.